Herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına hoş geldiniz. Son ayların sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en çok izlenen haber sosyal mecralarından yirmi üç derece ekranlarında Türkiye'nin eğitimini derecesiz bir şekilde konuşmaya devam ediyoruz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada on dört çekim yedi yayınla. Susmadan, korkmadan, alışmadan büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla Türkiye'nin eğitimini, yani Türkiye'nin en önemli konusunu, eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle yirmi üç derece ekranlarında konuşmaya devam ediyoruz. Peki ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini, laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk kalmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk bırakmayıncaya kadar Türkiye'nin eğitimini yirmi üç derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün bunun için yine önemli bir konuğum var. Ankara Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Kasım Karakütük. Sayın Karakütük, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Şahin Bey. İyi akşamlar.
Hocam iyi akşamlar diliyorum. Ne mutlu bize ki sizi eski programlardaki gibi bugün yeniden hatırladık. Şunun için söylüyorum. Genelde Profesör Doktor Kasım Karakütük eğitim bütçesi konuşulacağı zaman hatırlanır bu ülkede. Oysa ki Türkiye'nin en önemli eğitim bilim insanlarından birisidir Sayın Karakütük. Hocam bugün sizinle eğitim planlaması neden gereklidir konuşmaya çalışacağız. Şu an bizi yüz binlerce yirmi üç derece izleyicisi izliyor ve biz eğitimi konuşuyoruz ama aslında eğitimin asıl konuşulması gereken alanlarından bir tanesi eğitimimizin planlanmasının gerekliliği, eğitimin planlanmasının gerekliliği. Hocam isterseniz teorik kısmıyla başlayalım değerli hocam. Bilimsel alanda eğitim planlaması nerede yer alır? Ya da hangi bilim dallarıyla ilişkilidir? Ya da neden önemlidir?
Evet, Şahin Bey, e, eğitim planlaması bütün dünya ülkeleri için çok önemli, ülkemiz için de çok önemli. Ancak ülkemizde e, planlama konusu önemli oranda plan yapılmasına karşın e, çok önem verilen bir konu da değil.
Hı hı.
Eğitim bilimsel alanda baktığımız zaman eğitim planlamasının e, eğitim bilimleri bilim alanı içerisinde yer alan bir bilim dalı olduğunu söyleriz. Eğitim bilimleri bilim alanı, eğitim yönetimi, eğitim programları ve öğretim, yaşam boyu eğitim, yetişkin eğitimi, eğitimde ölçme ve değerlendirme, özel eğitim, eğitim teknolojisi, eğitimde psikolojik hizmetler, eğitim tarihi, eğitimin tarihi ve sosyal temelleri gibi bilim dallarından oluşuyor.
Hı hı.
İç içe olan ve yoğunlaştıkları konuları vurgulayan eğitim planlaması, eğitim ekonomisi, eğitim finansmanı, eğitimde bütçe yönetimi ile birlikte bizim e, üzerinde çalıştığımız bu dal eğitim ekonomisi ve planlaması bilim dalını oluşturur. Bu bilim dalı Batı ülkeleriyle aynı zamanda Türkiye'de de bin dokuz yüz altmışlı yıllarda eğitim bilimleri bilim alanı kapsamı içinde eğitim yönetimi ve planlaması bölümü olarak Ankara Üniversitesi, o zamanki adıyla Eğitim Fakültesi, bugünkü adıyla Eğitim Bilimleri Fakültesi'nde başlamış.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra eğitim ekonomisi ve planlaması olarak ayrılmış. Alanda lisansüstü tezler, yayınlar yapılmış, bilim insanları yetişmiş.
Hı hı.
Son olarak ise bu e, e, bilim alanı eğitim yönetimi bilim alanı içerisine alınmış ve lisansüstü eğitim programları da kapatılmıştır. Bir bilim dalı olarak eğitim planlaması kendi kavramları, kuramları, modelleri, yöntemleri, varsayımları, denenceleri olan eğitim bilim, kamu yönetimi, siyasal bilim, ekonomi, nüfus bilim, bütçe, maliye, hukuk, istatistik, matematik, ekonometri, mimarlık, mühendislik, toplum bilim, coğrafya, tarih, bilimsel araştırma teknikleri gibi diğer alanların bilgi birikimlerinden de yararlanan disiplinler arası bir bilim dalı ve aynı zamanda uygulamadır.
Hı hı. Hı hı. Kasım Hocam ben şunu anlıyorum. Aslında çok kapsamlı, pek çok şeyi içine alan bir alandan bahsediyoruz ama geçenlerde sağ olun, var olun ben bir bilgi notu hazırlayacaktım. Ee, direkt baktık tabii. E, reklamda da sıkıntı yok. Çünkü eğitimle ilgili şeyleri reklam olarak kabul etmiyorum. E, P G M Akademi yayınlarından Profesör Doktor Kasım Karakütük'ün işte eğitim planlaması ile ilgili bir kitabı var dediler. Şimdi ben bunu Türkiye'nin sözde eğitimiyle ilgilenen tırnak içerisinde eğitimcilerle konuşurken eğit-, herkes beni eğitim yönetimi. Aslında bunun bir de eğitim planlaması diye önemli bir kısmı var ve pek çok insanın da aslında anlamadığı, bu konu açıldığında eğitim ekonomisi, eğitim planlaması konuşulduğunda tiklerinin arttığı bir alan.
Evet.
Niye? Çünkü anlamadıkları bir alan. Peki hocam ben şunu merak ediyorum. Planlama ve eğitim planlaması ne zamandan beri yapılmaya başlanmış?
Aslında <clears throat> planlamanın her çağda yapılmış olduğunu söyleyebiliriz genel olarak. Çünkü hangi çağda olursa olsun eğer bir okul varsa e, bu okulda bir okul müdürünün kaç öğrencisinin olacağını, e, bu, bu yani kaç öğrenci öğrenim görecek, bu belli değilse ona göre kaç dersliği olacak, e, kaç sırası olacak, kaç sıraya gerek olacak, kaç öğretmen görev yapacak, okula ne kadar para harcanacak, bütçe ne kadar olacak, bunun gibi bilgilere sahip olamaz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla okul müdürü orada ne yapacaktır? Herhangi bir planlama yapamaz, okulun eğitim ve öğretim işlerini sürdüremez. Bu nedenle başarılı devletlerin planlama ile başarılı oldukları düşüncesi bizim alanda yaygın bir görüştür. Çok geri
Kasım Hocam hemen şunu sorayım o zaman. Başarılı devletlerin dediniz, Cumhuriyet'in yüzüncü yılındayız. Cumhuriyetimizin başlangıç döneminde bu alana nasıl bakılmış? Bir planlama yapılıyor mu o dönemde?
Cumhuriyet'in başlangıç yılında e, tabii ki bir planlama yapılıyor. Cumhuriyet'in bütün çalışmaları ve bunun içerisinde eğitim de var.
Hı hı.
Hepsi planlıdır. Hiçbir şekilde tesadüfe bırakılmamıştır.
Hı hı.
Bir şans durumu yoktur.
Hı hı.
Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yıllarında e, yapılan eğitim planlaması okuma, yazma ve kırsal kesimin eğitim sorunlarının çözümlenmesi, Cumhuriyet'in niteliklerine uygun yurttaş yetiştirilmesi, bilimsel, çağdaş bir eğitim sunulması, her düzeyde okullaşma oranının artırılması, kız erkek tüm öğrencilere parasız eğitim sunulması, öğretmenliğin meslek olması, öğretmenin yetiştirilmesi, üniversite reformunun gerçekleştirilmesi ve bilimin geliştirilmesi, mesleki ve teknik eğitimin çok önem verilmiştir, ön plana alınması, eğitime bütçe ayrılabilmesi gibi hedefleri gerçekleştirebilmek için Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı sırasında on beş Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde yapmış olduğu o zamanki adıyla Maarif Kongresi, yani Eğitim Kongresi ile başlamış olan eğitim seferberliği, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki genel kurul toplantıları, heyeti ilmiye toplantıları bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz yirmi altı yıllar arasında yapılan e, bu çalışmalarla eğitim planlaması çalışmaları sürdürülmüştür.
Hı hı.
Ekonomik kalkınmayı gerçekleştirmek için de Atatürk döneminde devletçilik politikasının gereği olarak iki tane beş yıllık sanayi planı hazırlanmıştır. Bunu biliyorsunuz.
Hı hı.
Bir tanesi birinci beş yıllık sanayi planı bin dokuz yüz otuz üç yılında hazırlanmıştır ve büyük oranda amaçlarına ulaşmıştır.
Hı hı.
İkinci beş yıllık sanayi planı da bin dokuz yüz otuz altı yılında hazırlanmış. Bu da e, tamamen olmasa bile kısmen e, hedeflerine ulaşmıştır ve bu iki planla gerçekleştirilen, yani bin dokuz yüz otuzlu yıllarda kurulan bu sanayi kuruluşları özelleştirme, neoliberal politikaların uygulandığı bin dokuz yüz doksanlı yıllara kadar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kalkınmasını, gelişmesini büyük oranda katkı sağlamış olan kuruluşlardır. İşte bunlar Atatürk döneminde hazırlanan o iki sanayi planıyla e, gerçekleştirilmiştir. Atatürk'ün e, Dolmabahçe'de e, son zamanında mecliste yapılacak olan konuşma için ziyaretine gelen Celal Bayar'a iki önemli şeyi söylemiştir. Onlardan bir tanesi, bir tanesi demiştir ki yaptığımız bu planları yapmaya devam ediniz demiştir.
Nedir hocam?
Aslında bu bir e, şeydir, Atatürk'ün vasiyetidir.
Hı hı.
Yani yazılı olmayan bir vasiyetidir.
Evet, evet.
Sözlü. İkincisi de demiştir ki Dünya Savaşı yaklaşmaktadır, bu savaşa girmeyelim demiştir. Bu ikisi çok önemlidir. İşte bu çerçevede daha sonra İkinci Dünya Savaşı gerçekleşiyor. Bundan sonra üç plan daha yapılıyor. Bunlardan çok bilinen şeyler değil bunlar.
Hı hı, hı hı.
Dört yıllık sanayi planı hazırlanıyor bin dokuz yüz otuz dokuz yılında. Dördüncü beş yıllık sanayi planı bin dokuz yüz kırk altı yılında yapılıyor. Şevket Süreyya planı da diye de biliniyor.
Evet.
Türkiye İktisadi Kalkınma Planı bin dokuz yüz kırk sekiz elli iki, bu da Vanel planı olarak biliniyor.
Bu üç plan uygulanamıyor. Sonuncusu bildiğiniz gibi Marshall Planı kapsamında e, Türkiye'ye yardım almak üzere hazırlanıyor ancak Türkiye bu planı hazırlasa da Marshall yardımından yararlanamıyor.
Hı hı.
İşte İkinci Dünya Savaşı'nda kaybedilen çok büyük miktardaki nitelikli insan gücü ve sermaye, kaynak kullanımı, kalkınma ve insan gücüne yatırımın öneminin tüm dünya devletlerince çok iyi anlaşılmasına neden olmuştur. Bunun sonucunda araştırmaların eğitimin kalkınmaya katkısını ortaya koyması, sosyal devlet uygulamaları, planlılık ilkesinin devletin görevi olarak anayasalara girmesiyle planlama, kapitalist olsun, sosyalist gelişmiş olsun, gelişmemiş olsun tüm ülkelerde uygulanan bir kalkınma ve eğitim politikası aracı olmuştur. Türkiye'de de bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'yla planlı kalkınma politikası izlenmeye başlanmıştır. Plan,
Hocam peki bu bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nda, e, eğitim için öngörülen politikalar, hedefler var mı Kasım Hocam?
anayasanın eğitimle ilgili hedefleri bugünküyle büyük oranda benzerlik gösteriyor.
Hı.
Kız erkek bütün yurttaşlarımıza zorunlu eğitimin sağlanması, engelli ve sınırlılığı olan yani dezavantajlı olan yurttaşlarımıza eğitimin sunulması, eğitimin diğer düzeylerindeki okullaşma oranlarının artırılması, e, yetenekli, becerikli e, olan fakat yoksul olan ailelerin çocuklarına devletin e, burs ve değişik yollarla gerekli yardımları sağlaması gibi e, hükümler gerek altmış bir Anayasası'nda gerek seksen iki Anayasası'nda yer almaktadır.
Hı hı. Hı hı.
İşte bu hükümler aynı zamanda eğitimin planlanmasını da e, getirmektedir. Çünkü e, okul yani çocuklara, yoksul çocukların eğitimden yararlanması, kız erkek bütün çocukların zorunlu eğitim hizmetinden yararlanması, diğer eğitim düzeylerinde eğitimin fırsat ve olanak eşitliğinin sağlanması bir plan olmadan gerçekleştirilemez.
Hı hı. Kasım Hocam, sizin bu anlattıklarınızdan ben şunu anlıyorum. Eğitim planlaması çok önemli bir şey. Sıradan şu an bizi izleyen yüz binlerce izleyici için söylüyorum. Peki bütün bu söylediklerinizin ışığında eğitim planlamasını tanımlamak gerekirse, genel bir çerçevesini çizmek gerekirse ne söylersiniz?
Eğitim planlamasının e, elbette ki bir birçok farklı tanımını yapabiliriz. Ama şöyle bir metaforla, şöyle bir benzetmeyle yaparsak çok daha anlaşılır olacak diye düşünüyorum.
Lütfen.
Çünkü bizi izleyen herkes akademik çevreden olmayan, elbette farklı kitlelerden izleyicilerimiz var.
Lütfen. Tabii.
Dalgalı bir okyanusta ulaşmak, bir gemiyi ulaşmak istediği limana ulaştırmak için o geminin kaptanının elinde olması gereken pusuladır. Çünkü okyanus ve büyük dalgalar var. Yani bu büyük dalgalar da bize neyi gösteriyor?
Hı hı.
Ee, ülkelerin yaşadığı ekonomik bunalımlar, ekonomik krizler, dış çevrenin ve dış e, koşulların yaratmış olduğu ve yaptığımız planlamayı etkileyen diğer değişkenler, <coughs> bütçe, bütçeyle ilgili sorunlar e, gibi durumlar bizim o gemiyi ulaştırmak istediğimiz limana ulaştırabilmek için elimizde bir pusulanın olması gerekiyor.
Hı hı.
İşte bu pusula planlamadır. Bu anlamda baktığımızda sorun çözme süreci olarak da tanımlayabiliriz. Eğitim planlaması bulunulan durumdan ulaşılmak istenen hedefe belirlenen sürede götürecek olan bir tasarlamadır. Geleceğe yönelik bir tasarlamadır. Eğitim planlamasının var olan durumdan hedeflenen duruma ulaşmaya yönelik olarak önerilerin belirlenmesi, bütçenin ayrılması, planın yazılması, yetkililerce onanması, uygulanması, sürekli değerlendirilmesi gibi aşamaları söz konusudur. Eğitim planlaması eğitsel, örgütsel ve yönetsel amaçları gerçekleştirmek için gereken girdilerin, ki bu girdiler öğretmenlerdir, öğretim üyeleri, eğitim araç gereçleridir, tesisler, e, tüketim girdileri, eğitim teknolojisi gibi bunların sağlanması ve kullanılmasına karar vermeyi gerektirir.
Hı hı.
Eğitim planı geleceği gösteren, eğitimin geliştirilmesine ilişkin kestirimleri, öngörüleri ve gerçekçi arayışları içeren neyin, nasıl, kim tarafından, ne zaman, nerede, niçin yapılacağını gösteren yazılı bir belgedir.
Hı hı.
Yazılı olmak durumundadır planlamanın, planların.
Peki Kasım Hocam, Kasım Hocam bir takım ilkelerden bahsettiniz.
Bu ilkeler,
Bunların yazılı olması gerektiğinden bahsettiniz. Şu an yaklaşık on beş dakikadır konuşuyoruz. Son on dakikaya girdiğimiz için bizim formatımız gereği zaman yönetimi adına söylüyorum. Siz neden eğitim planlaması yapmak gereklidir dediğinizde bunu bir takım maddeler şeklinde sıralıyorsunuz. Örneğin eğitim planlaması yapmanın anayasal ve yasal olarak zorunlu olduğundan bahsediyorsunuz.
evet,
Niye yasal ve anayasal olarak zorunludur? Oradan gidelim isterseniz.
e, az önce konuşmamızda da belirttiğimiz gibi bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nda e, altmış bir Anayasası'ndan biraz önce bin dokuz yüz altmış yılında kurulmuş olan Devlet Planlama Teşkilatı bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nda e, da yer bulmuştur ve altmış bir Anayasası'nda planlamanın devletin bir görevi olduğu hükmü yer almıştır.
Hı hı. Hı.
Dolayısıyla Atatürk döneminde planlar yapılmıştır. Ama bunlar sanayi planlarıdır. Eğitim planları ayrıca yapılmıştır.
Hı hı.
altmış bir Anayasası'yla birlikte Türkiye'de ekonomik ve sosyal planlama bir e, çatı altında, yani kalkınma planları içerisinde alınmaya başlanıyor.
Hı hı.
Bunun temel dayanağı anayasadır. E, seksen iki Anayasası'nda da yüz altmış altıncı madde Ve eğitimi ilgilendiren kırk ikinci madde eğitimin planlanmasının zorunlu olduğunu ve devletin görevi olduğunu içermektedir. Ee, di-, diğer yandan eğitimle ilgili yasalar, yani iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim Eğitim Kanunu, bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu on dördüncü maddesi planlamanın yapılmasını zorunlu kılıyor.
Hı hı.
otuz dokuzuncu maddesi de yüksek öğretimin planlanmasını zorunlu kılıyor. iki bin beş yüz kırk yedi sayılı yasa yüksek öğretimde planlama, eşgüdümleme ve denetimi sağlamak üzere kurulmuş olan bir planlama yasasıdır.
Hı hı.
Ve bu yasanın beşinci maddesi Yükseköğretim Kurulu'nun e, yükseköğretimin bütününü planlaması gerektiğini açıklamıştır. Yine iki bin altı yılında çıkarılan beş bin on sekiz sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu dokuzuncu maddesinde tüm kamu örgütlerinin, tüm kamu kuruluşlarının, bunun içinde okullar var, üniversiteler var, YÖK var, Milli Eğitim Bakanlığı, hepsinin stratejik plan hazırlaması zorunlu duruma getirmiştir. İşte bu maddeler, yani anayasa ve yasal olarak yer alan bu maddeler Türkiye'de eğitim planlamasının yapılmasını zorunlu kılan maddelerdir.
Hı hı.
Yani bu bir keyfi işlem değil.
Hı hı.
Anayasa, eğitimle ilgili yasalar, kamu mali yönetimi kontrol yasası eğitim planlamasını zorunlu kılmıştır. Aynı zamanda
Kasım Hocam, bunun anayasal kısmının ötesinde de e, bunun e, siyaset felsefesi açısından da belki baktığımızda siz devletin, ben çünkü o kitabınızı da detaylı okudum ve özellikle de getirdim, getirttim. Herkes de mutlaka eğitimle ilgilenen herkes de mutlaka okuması gerektiğini, bir başucu kitabı olduğunu düşünüyorum. Profesör Doktor Kasım Karakütük'ün Pegem yayınlarından çıkan e, eğitim planlaması ile ilgili kitabı çok önemli bir kitap, bir başucu kitabı.
teşekkür
Siz orada da bahsediyorsunuz. Devletin yönetim biçimi ve niteliğinin de eğitimin planlaması için gerekli olduğuna bahsediyor. Bu nedir hocam? Burayı biraz açar mısınız?
Evet, e, bir kere Şahin Bey, devletin uygulamış olduğu ekonomik politika, bu politikanın e, sosyalist ekonomik sistem, kapitalist ekonomik sistem ya da karma ekonomik sistem olması o ülkenin yönetim biçimini etkiliyor, belirliyor.
Hı hı.
E, aynı zamanda yönetim biçimi de tabii ki eğitim sistemini ve dolayısıyla eğitim yönetimini etkiliyor.
Hı hı.
Bu nedenle devletin yönetim biçimi ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin anayasasının birinci maddesinde ne diyor? Türkiye Devleti bir cumhuriyettir diyor. İkinci maddesinde de bu e, cumhuriyetin temel niteliklerini açıklıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletidir diyor. O halde anayasadaki bu, yani başka ülkeler içinde o ülkelerin tabii ki yönetim biçimleri, o ülkelerde uygulanacak eğitim sistemlerinin nasıl bir içerikte olması gerektiğini ve nasıl yönetilmesi gerektiğini belirtir.
Hı hı hı.
Bu nedenle devletin yönetim biçimi hem eğitim sisteminin hem eğitim yönetiminin nasıl biçimleneceğini e, açıklar.
Hı hı.
Eğer sosyal hukuk devleti derseniz, sosyal devletin o ülkede tüm yurttaşlarına eğitim hizmetini sunması, fırsat ve olanak eşitliğini sağlaması, kız erkek ayrımı olmadan bunu gerçekleştirmek.
Ücretsiz sunması değil mi Kasım Hocam?
Tabii, tabii ücretsiz.
Türkiye'de yasaya göre sosyal bir hukuk devleti. O, o yüzden Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütün vatandaşlara eşit, nitelikli bir eğitim ücretsiz vermesi gerekiyor doğru anlıyorsam.
Anayasanın ikinci maddesinde sosyal devlet diyor. Yani uygulamada elbette doksan yılından sonra, bin dokuz yüz doksan yılından sonra uygulanan politikaların ağırlıklı olarak özelleştirmeye kaydığını, neoliberal eğitim, neoliberal eğitim politikalarının yaygın bir şekilde uygulandığını görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama anayasamızdaki hüküm değişmemiştir ve bu hüküm bizim için çok önemli bir dayanaktır. Bunu biz çok değerli görüyoruz. Sosyal bir hukuk devletidir.
Hı hı.
Aynı zamanda demokratik, laik bir sosyal hukuk devletidir. Demokratik devlette ki bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'nda da bunu destekleyecek maddeler var. Genellik ve eşitlik. Herkese eğitim hizmeti sunulacak. Kız erkek ayrımı yapmadan, ırkına, rengine, etnik kökenine bakılmadan. Kızları erkekler kadar onlardan geride kalmayacak şekilde eğitime kavuşturmamız gerekiyor. Kırsal yörelerdekileri gelişmiş kentsel yörelerdekiler kadar eğitime kavuşturmamız gerekiyor. Zengin, yoksul, varsıl, yoksul ayrımı olmadan temel eğitim ve zorunlu eğitim başta olmak üzere eğitimi tüm yurttaşlarımıza sunmamız gerekiyor.
Hı hı.
Yani planlamanın buradaki amacı, sosyal devlette planlama çok önemlidir.
Hı hı.
Çünkü bu daha geride olanı, daha ileride olanın düzeyine yetiştirmek için çok önemli bir araç.
Hı hı.
Şimdi neoliberal eğitim politikaları uygulandıktan sonra sosyal devletin zayıflaması, biraz daha e, geri planda kalması nedeniyle şu anda bu planlama tabii ki tam amacına ulaşmıyor. Bu durumda planlamanın yerine geçen mekanizma piyasa oluyor. O zaman eğitim sistemi yetiştiriyor diyelim gençleri, çocukları. E, e, buna kim istihdam edecek, nerede istihdam edilecek, hangi alanlarda kimi yetiştirmek gerekiyor? Buna piyasa mekanizması daha çok karar veriyor. Oysa anayasamız ikinci maddesinde devletimizin demokratik, laik, sosyal hukuk devleti olduğunu belirtiyor ve yurttaşlarımızın da orada Cumhuriyetin ve e, demokrasinin ilkelerine uygun bir şekilde yetiştirilmek zorunda olduğunu buradan açıkça söylüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu madde bize bunu gösteriyor. Planlamanın bu doğrultuda yapılması gerekli ve zorunludur buna göre.
Peki hocam bu, bu doğrultuda yapılan planlamayla ilgili siz eğitim planlaması bir ülkenin eğitim hedeflerine ulaşılabilmesi için de yapılmak zorundadır diyorsunuz.
Evet.
O kısmı biraz açar mısınız? Bu arada son üç dört dakikamız. Oradan hareketle yavaş yavaş tamamlayacağız. Ayrıca şeyi merak ediyorum ben. Eğitim planlaması e, eğitimin amaçlarına ulaşmak için bir araç mıdır? Bu ikisiyle beraber toparlayalım son üç dakikamız hocam.
Evet Şahin Bey, eğitimimizin bu e, anayasa ve eğitimle ilgili yasalarda, kalkınma planlarımızda ki dört e, perspektif plan hazırlanmıştır. on iki tane kalkınma planı hazırlanmıştır.
Hı hı.
on ikincisi dün evvelsi gün yayınlandı. Bu kalkınma planlarında ve bu kalkınma planlarının da üç yıllık orta vadeli program adıyla ve yıllık program adıyla yayınlanan bu belgelerde, planlama belgelerinin hepsinde eğitimimize yönelik ilkeler, politikalar belirlenmiştir. Bu ilkeler ve politikaların gerçekleştirilmesi, eğitimde reformların e, uygulanabilmesi, eğitimdeki niteliğin artırılabilmesi, e, eğitimin kendi akışına bırakılarak veya tesadüflerle gerçekleştirilemez. Hele hele e, üyesi olmaya çalıştığımız veya üyesi olduğumuz O E C D, Avrupa Birliği ülkeleri gibi gelişmiş ülkelerin düzeyine ulaşabilmemiz için mutlaka planlama yapmamız gerekiyor. Planlama yapmadan öyle bir e, düzeye gelişmemiz olanaklı değil. Bu anlamda planlama, eğitim planlaması eğitimin amaçlarını gerçekleştirmek için bir araçtır.
Hı hı.
Ama tabii sihirli bir araç mıdır?
Böyle sihirli bir değnek midir hocam? Böyle bir beklenti vardır ya sanki, yani eğitim planlaması yaptık, bütün hedeflere ulaşılacak ve eğitimin amaçlarına ulaştık ve her şey yoluna gelecek. Böyle bir şey mümkün mü?
E, elbette değil. Çünkü e, eğitim planlamasının amacına ulaşabilmesi için mutlaka yöneticiler tarafından e, planın e, amacı gerçekleştirecek bir araç olduğuna inanılması gerekir. Aynı şekilde eğitim personeli, eğitim işgörenleri, öğretmenler, eğitim yöneticileri tarafından da planlamanın bizi eğitim amaçlarına götürecek bir araç olduğuna inanılması gerekir. Bunun için eğitim örgütlerinde, okullarda, üniversitelerde uygun ortamın hazırlanmış olması gerekir. Aynı zamanda hukuksal dayanaklarının olması, yani eğitim planı yapıldı diyelim, uygulanmıyorsa, bir yaptırımı yoksa o zaman yapılır, rafa konulur. Öyle oluyor nitekim ülkemizde bütün okulların stratejik planı, Milli Eğitim Bakanlığı, üniversitelerin stratejik planları yapılıyor ama sonuca ulaşma nedir diye sorarsak birbirini tekrar oluyor.
Hocam eğitimden tasarruf olur mu? Bütçe önemli mi burada?
Eğitimden tasarruf olmaz hiçbir zaman için. Eğer eğitimden tasarruf olsak, burada tabii çok önemli Şahin Bey, e, işte burada eğitim planlamasının amacına ulaşması için eğitim hedeflerine uygun bütçenin de ayrılması gerekiyor. Neden tasarruf olmaz? Şöyle söyleyebiliriz. Bugün gelişmiş ülkelerin eğitime ulusal gelirlerinden ayırmış oldukları paylara baktığımız zaman bu pay azalmıyor, tam tersine artıyor. E, eğer bu ülkeler eğitim, onları eğitim kalkındırmış, kalkındırmamış olsaydı, onların e, gelişmelerine, kalkınmalarına ve daha iyi bir yaşam, daha bir gönenç içinde yaşamalarına katkı vermiş, vermemiş olsaydı, niçin ulusal gelirlerinden giderek daha büyük bir pay ayırmış olsunlar? Bu nedenle e, biz bu konuda da şunu söyleyebiliriz. Eğitim planlarının ve eğitimimiz için belirlenen hedefler için yeterli bütçe ve parasal kaynakları ayırmak gerekir. Bu kaynaklar ulusal gelirin o gelişmiş ülkelerin öngördüğü paydan daha düşük, en azından ortalamasından düşük olmaması gerekir. O nedenle eğitimde bu anlamda tasarruf olmaz. Ama tabii eğitime ayrılan kaynakların savurganlık edilmeden yerli yerinde kullanması ayrı bir, onu tabii ki
Hocam eğer uygun görürseniz şöyle yapalım. Şu an canlı yayında sizden bir söz de almış olalım. Çok yakın bir zamanda muhtemelen herkes Kasım Karakütük'ü arayacak. Hocam bütçe geliyor. Ben biliyorum tipik böyle danışman hareketleri. İşte böyle değerli hocalar şeyden bütçeden bütçeye hatırlanır. Bütçe görüşmeleri yakınlaştığında uygun olursanız siz o hazırlığınızı da yaparsanız sizinle bir de eğitimden tasarruf olur mu olmaz mı, bir eğitim bütçesi nasıl olmalı da konuşmayı çok isterim. E, son cümlelerinizle bitirelim hocam. Ben hazırım uygunsanız.
Şahin Bey, son cümlem şu. Türkiye'de biraz önce açıklamaya çalıştığımız, daha önce sizin yine yapmış olduğumuz programda aslında dünya devletlerinin finansmanla ilgili, bütçeyle ilgili, parasal sorunlarla, kaynaklarla ilgili sıkıntı yaşadıkları bir dönemde eğitim ekonomisi, eğitim planlaması, eğitim finansmanı, eğitim bütçesi gibi konular ne yazık ki e, görünmüyor. Yani bunların akademik boyutu da görünmüyor, uygulama boyutu da görünmüyor. Bu anlamda bu bizim ülkemiz için de çok önemli bir konu ve siz bunu e, buldunuz bu konuları ve kamuoyuyla paylaşıyorsunuz. Bu anlamda e, kendi bilim alanım açısından eğitim yönetimi, eğitim ekonomisi ve planlaması, aynı zamanda da ülkemiz için size çok teşekkür ediyorum. Bu konuları ele alıp irdelediğiniz ve de e, yurttaşlarımızla, izleyicilerle buluşturduğunuz için çok teşekkür ederim.
Hocam ben teşekkür ediyorum. Sizin vesilenizle de yirmi üç derece üst yönetimine teşekkür etmek istiyorum. Geçen ay yirmi üç derecenin tweetleri yaklaşık bir milyar dört yüz milyon görüntülendi. Bu bizim için çok önemli. Eğitim alanına bu kadar vakit ayırdıkları için. Evet sevgili yirmi üç derece izleyicileri, bir Türkiye Hepimizin Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik. Bugün önemli bir konuğum vardı. Ankara Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Kasım Karakütük ile birlikte neden eğitim planlaması yapmak gereklidir başlığı altında konuşmaya çalıştık. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada on dört çekim yedi yayınla son ayların sadece Türkiye'nin değil dünyanın en çok izlenen haber sosyal mecralarından yirmi üç derece ekranlarında yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek Türkiye'nin eğitimini konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.